Arkadaşlar ben dışarıdan geldim. Ekmeğimizi aldım geldim. Ondan sonra şunu da altını yakalım da. Aha. Biraz evde işim var arkadaşlar. İşlerimi hallettim. Ondan sonra koltuğa uyuyakalmışsın arkadaşlar. Paşa da uyumuş kalmış. Ben de uyumuş kalmışsın. Yani uyumuşsun. Hasılı tamam. Vallahi bunu rüya görüyordum arkadaşlar. Kapımız çalmış. Kapımız çalmış. Delikten baktım. Uzun boylu bir adam çalıyor kapımızı. Niye diye çaldı diye bilmiyorum. Kapıyı açtım ama içeride de odamızın içinde de beyaz kocaman bir yatak vardı arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum. Gündüz gündüz böyle bir rüya gördüm. Hayır olsun inşallah. Şunu da şey yapalım. Dürüm yapacak dedim ya arkadaşlar. Közlüyorum, biber de közlüyorum. Bunu sabahleyin doğramıştım arkadaşlar, tavuğumun göğsünü. Tavamın içine koydum, buzdolabına koydum. Hemen pişirmedim arkadaşlar, kuru nesin diye. Çünkü kuru kuru yenmiyor arkadaşlar. Ondan sonra içeceğimiz de var da. Ben yine de ayran yapacağım arkadaşlar. Şöyle yeşillik doğradım arkadaşlar. Maydanoz doğradım. Kara lahana doğradım arkadaşlar. Şöyle iki tane de domates doğradım. Paşamı da oraya getirdim. Vallahi paşam da benimle beraber uyuyordular. Ana uyuduğunu görünce var ya arkadaşlar, bir değişik bir tuhaf oldum vallahi. Heh. Pişti mi ki? Şöyle bir tane bir bakalım bakalım. Çok güzel yumuşacık pişmiş. Şurada yanacak. Çok güzel olmuş. Canım dürüm istedi ya Akif'im. Arkadaşlar vallahi o yüzden yaptım.
Suyunu salana kadar pişirdim. Ondan sonra da tuz koydum. Toz biberi koydum arkadaşlar. Ondan sonra biraz da sıvı yağ koydum. Anam bu biberler de yanacak. Ana bilim ağrıdı benim bugün. Vallahi bazamı kaldırdım, bilim ağrıdı. Bazamın asansörü bozuk arkadaşlar. Ya Allah dedim, bir kaldırdım. Bilim ağrıdı. O bazanın şeyi değişecek de. Efendim anne. Efendim kuşu. Ketçapımızı, mayonezimizi çıkartacağım arkadaşlar. Başka hiçbir şey katmadım. Sadece toz biber, tuz, yağ koydum arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum. Siz nasıl yaparsınız bilmiyorum. Daha doğrusu evde dürüm mü yaparsınız, dışarıdan mı sipariş verirsiniz onu da bilmiyorum. Şöyle. Koyalım şöyle. Efendim annem, ama evin içinde dürüm yapmak daha güzel oluyor arkadaşlar. Hem valla gözün göre göre yapıyorum. Arkadaşlar dürümümü yaptım. Şöyle göstereyim ben size. Yanına da ayran koydum. Şu ekmeği şöyle. İçine közlenmiş biber, domates, marul, maydanoz arkadaşlar. Kara lahana da koydum. Yanına da bir de ayran yaptım. İçeceğimiz de vardı ama ayran daha güzel oluyor bunun yanına. Bize afiyet olsun. Yapacaklar da kolay gelsin arkadaşlar. Şimdi ben bir videomu durdurayım da şu dürümümü bir yiyeyim arkadaşlar. Görüşelim inşallah. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Annem sen oralara yapan, vallahi yapan oğlum, kurban olayım dur. Paşam gel. Sen şuraya gel gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Gel. Ne örüyorsun sen öldün? Aha, hadi git. Arkadaşlar yemeğimizi yedik dediğim gibi. Bulaşığımı da yıkadım. Oradan buradan bulaşık çıktı. Çorbamın tenceresi vardı. Onu değiştirdim. Küçük tencereye koydum. Ondan sonra bir daha vardı. O yemekte valla 3-4 günlük attım artık arkadaşlar. Vallahi yapacak bir şey yok. Şöyle ben ne yapayım arkadaşlar? Tatlı yapıyorum arkadaşlar. Bim'den şöyle kadayıf almıştım. Akşama çay yanında bir kadayıf yiyeyim dedim arkadaşlar. Kaç gündür inan ki bekliyor. Bir haftadır bekliyor arkadaşlar. Güllaçlar, kadayıflar o kadar çok gelmiş ki arkadaşlar inanamazsınız. Gerçi BİM'e yakın olan BİM'e gittiğiniz zaman zaten görüyorsunuz. Benim dememe gerek yok. Şöyle bir şerbetini koydum arkadaşlar ben.
Şöyle 3,5 su bardağı şey koydum. Şeker koydum. 3,5 su bardağı da su koydum arkadaşlar. Şimdi bu bir 10-15 dakika kaynayacak arkadaşlar. Ondan sonra kapatacağım. Çok sıcacık dökmeyeceğim arkadaşlar. Sıcacık döktüğünüz zaman bu ne oluyor biliyor musunuz? Hamur gibi oluyor. O zaman hiçbir işe yaramıyor. Ilıyacak. Böyle ılık olacak yani. Ilık olacak. Sıcak olmayacak, soğuk olmayacak. Ilığın bir tık şeysi olacak ki bu da en azından şerbetini içine alsın düşünüyorum arkadaşlar. Şerbetini bunun üstüne döktükten sonra arkadaşlar üstü açık bırakmayın. Üstüne şöyle bir tepsi geçirin. Üstüne bir de örtü örtün. Ancak o şekilde demleniyor arkadaşlar. Ben bunun kolayını buldum. Geçen seneden beri inan ki ben bu kadayıfı yapmayı gerçekten beceremiyordum. Niye? Ya bir tıgır tıgır oluyordu ya bir hamur gibi oluyordu. Yok. En iyisi mi dedim. Baha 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 araştıra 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 arkadaşlar. En sonunda bulduk. Şükürler olsun. Ben şimdi videomu artık kapanışını yapacağım arkadaşlar. Yarınki videomuzda inşallah görüşelim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Akşam oldu, yine yağmur geliyor arkadaşlar. Gündüz pişiyor ama akşamdan yağmur başlıyor. Sabaha kadar yağmur yağıyor arkadaşlar. Burada kaç gündür böyle inan ki. Eğer dışarıdan haberiniz varsa. Görüşelim inşallah arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.